Herkese merhaba. Bugün sizlerle harika bir tarif paylaşacağım. Çayınız demlenene kadar hazır olacak e, pratik bir tarif. Bunun için lavaş kullanıyorum. E, beyaz peynirim var, maydanozum, margarinim, sütüm, ayçiçek yağım ve yumurtam var. Şimdi tarifimizi anlatmaya başlayalım. Burada bir kalıp böreklik beyaz peynirimiz var. İçerisine de bir tutam maydanoz ilave ediyoruz. İkisini güzelce harmanlayacağız. Margarinimizin bir parçasını ocağımıza alıyorum. Diğer parçasını da daha sonra kullanacağım. Tereyağımız eridikten sonra içerisine iki lavaşımızı ilave ediyorum. Yarım ayçiçek yağımı ekledim. Bir çay bardağı ölçüsünde sütümü ve son olarak da yumurtamı ilave edeceğim. Karışımımızı birazını bu katımızın üzerine ilave edip fırça yardımıyla her bir tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Karışımımızın üzerine de beyaz peynirli ve maydanozlu olan karışımımızı ekliyoruz üzerine. Biz e, böreklik beyaz peynir kullandık ama dilerseniz kaşar peynir veya evinizde kalan e, yarım peynirler de tüketebilirsiniz. Şimdi üzerine iki tane lavaşımızı daha ilave ediyoruz. Toplamda altı tane lavaş kullanıyoruz. Bu lavaşlarımızın üzerine de e, yumurtalı karışımımızı ilave ediyoruz. Yine fırça yardımıyla yayacağız. Yine yumurtalı karışımımızın üzerine beyaz peynirimizi ve maydanozumuzu ekliyorum. Lavaşın kenarlarını bu şekilde biz kıvırdık. Kalan iki tane lavaşımızı da üzerine ekledik. Ve arta kalan yumurtalı karışımımızı üzerine ilave ediyoruz. Kenarlarını bu şekilde içe doğru kıvırıyoruz. Tam bir börek görüntüsü veriyoruz. Dilerseniz bunu fırında da yapabilirsiniz. Kalan tüm sosumuzu da ilave ediyoruz.
Şimdi alt kısmını böyle bir kaşık yardımıyla kontrol ediyorum. Bunu ters çevireceğim. Kalan yağımızı da çevirdiğimiz kısma ilave edip her bir tarafına gezdiriyorum yağımı. Eriteceğim böyle.
Böreğimiz hazır. Şimdi dilimleyerek servis hazırlıyoruz.